Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem kardeşlerim. Gördüğünüz gibi inşallah öğlen namazını bekliyoruz hacılarla beraber. Burada gördüğünüz bütün kafile ve insanlar hepsi ihramlı insanlar. Buraya artık ihramsız, yani umre yapmayan insanları sokmuyorlar. Elhamdülillah biz Hicri İsmail, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti İsmail ve İbrahim Aleyhisselam ve hanımının evi olarak kabul edilen Hicri İsmail'in önünde duruyoruz. Gördüğünüz gibi altın oruk da yukarıda. Aynı keza burası Kabe'nin içi kabul edilir ve burada kılınan bir namaz Kabe'de kılınan bir namaz gibidir. Ve aynı keza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde Mekke müşriklerinin Darun Nedvesi olarak kabul ettikleri ve kararlar alıp Mekke'nin yönetiminde hüküm verdikleri yer olarak gördüğünüz Kabe'nin içi kabul edilen, Hazreti İbrahim döneminde burası Kabe kabul edilen ama Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde Kabe'den ayrılıp ayrı bir hal aldırtılmış olan Hicr İsmail'in bulunduğu yerdeyiz. Elhamdülillah Allahu Teala bizlere bu güzel topraklara gelmeyi, bu güzel yerleri ziyaret etmeyi ve Rabbimizin evinde dua ve ibadet etmeyi bizlere nasip etti. Elhamdülillah ona. Şükürler olsun Rabbime. Bizden dua isteyen kardeşlerimizi de hiçbir zaman unutmadık. İsmen olanları ismen kendilerine özel dua ettik. Bizden özel dua isteyen hiçbir kardeşimizi teğet geçmedik. Hepsi için özel özel dua ettik. Sadece bunlarla alakalı ben yani böyle şey tutmayı pek uygun görmedim. Şey yapmadım, uygun görmedim. Allahu Teala razı olsun kardeşlerim. İnşallah bu güzel coğrafyada, bu güzel ibadet mekanında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yurdunda ve Allahu Teala'nın yeryüzündeki ilk beyti Beytül Atik'te ibadet etme şerefine bizi eriştirdiği için Allahu Teala'ya hamdolsun. Rabbim bizleri iman ve İslam'dan, ihlastan, tevhidden, haktan ayırmasın. Allahu Teala bizden dua isteyen ve her ne tür meşru bir duası varsa Allahu Teala o duaya icabet etsin. Allahu Teala geçmişlerinize rahmet etsin. Hastalarınıza şifa versin, dertlerinize deva versin, sıkıntılarınızı gidersin ve iman, İslam çizgisinden bizleri ayırmasın ve buraya gelmeyi dileyen ve isteyen bütün kardeşlerimize Allahu Teala bu güzel topraklara gelmeyi nasip etsin inşallah. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Selametle kalın inşallah. Birazdan ezan okunacak. İbadet için biz de mecburen kendimizi hazırlayacağız. Selametle kalın.